Nereye gidiyoruz anne?
Vallahi kaynaklara gideyim. Orada meşhur bir yer var. Bin yıllık bir çınar ağacı varmış. Onu göreceğim, onun altında oturacağım, çay kahve içeceğim. Bin yıllıkmış, çok büyük. O kadar büyük ki dalları, budakları beş altı kişi altında ayrı ayrı yer yapmış kendine.
He. <laughs> Öyle mi?
Evet evet.
Seher, sen kimsin ya?
<laughs>
Ha?
<laughs> Ona kunduracı çınarı deniyor.
Tanıt kendini bakayım bir.
Kondur.
Öyle miymiş?
Ha.
Eskiden o çınarın içinde kunduracı varmış.
Ha.
Yani ayakkabı tamir ediyormuş bir amca.
Anne bir dakika, bir dakika.
Bu ne?
Ver Seher'e ver onu. Bir dakika.
Ha, <laughs> bunu mu?
Ha. Konuş.
Neyse o çınarın içinde eskiden kunduracı bir amca varmış.
Ha.
Ayakkabı tamir ediyormuş.
Aa.
Ama şimdi yok tabii. Gidince göstereceğiz böyle ne kadar çapı ne kadar tam hatırlamıyorum ama yazıyor orada. Hep birlikte okuruz, tamam mı?
Tamam, bu kaynaklar bir köy herhalde değil mi?
Köy ama meşhur bir köy.
Sen köyleri seversin anne.
Tabii tabii ben köylüyüm, köyleri çok severim.
Ha.
E hadi yola koyulalım bakalım.
E bir de köy pazarı var.
Aa güzel.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Tam kır. Gel gel gel. Tamam.
Şeyi kemer ben de takayım.
Tak anne tabii.
Nerede kemer oğlum bu benim?
Kemersiz olmaz.
Orada işte. Çek oradan bana. Aa, kemerinizi takmıyorsunuz, yola çıkıyorsunuz.
Vallahi ben taktım. Var mı sahil?
Anne bu ne trafik ya? Bir saattir yoldayız. Beş dakikalık yolu.
Vallahi yani trafik.
Aynen yani. Ha.
Bugün bak havanın güneşinle pazar denk geldi. Hava bir de hava bu kadar sıcak olmasa gene gelmezlerdi.
Herkes pazara atmış kendini. Evet sevgili izleyiciler, meşhur Hasan Ağa Parkımız. Evet, hava güzel. Herkes dışarıda. Şu an İzmir yirmi bir derece. Sen durabiliyor musun anne, hava güzel oldu mu?
Tabii canım, gezme zamanı gezme, iş zamanı iş.
Şimdi ne zamanı?
Şimdi gezme zamanı.
E, gezme zamanı ama video da çekiyoruz, iş de yapıyoruz. İş mi oluyor, video gezme mi oluyor?
Ee, bu da işimiz ya, bu da iş.
Hem iş hem gezme oluyor.
Tabii hepsi bir arada.
E, bu keyifli bir iş biraz daha.
Evet.
Hem geziyoruz hem tanıtıyoruz yani.
İzmirliler bilir kaynakları. Kaynaklara doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
En sonunda yolumuz açıldı, gidiyor.
<laughs>
Ağaçların arasından da gidiyoruz böyle güzel güzel.
Bırak anne sağ solu seyrediyor.
Bakın buralarda sevgili izleyiciler, bakın böyle mesela <coughs> kış şeyi yazıyor böyle. Buralar düğün salonu. Böyle yazlık düğün salonları. Yeşilliklerin arasında çok burada mevcut. Bir de böyle mangal yapma yerleri. Restoranlar size mangal veriyorlar. Böyle ekmeğini suyu veriyorlar. Etleri veriyorlar. Siz mangal yapıyorsunuz. O şekilde yerler çok. Yine bir tane daha böyle kır düğünü. Genelde kır düğünü diyorlar. Bu kaynaklar tarafında bol. Böyle yeşillikli bir yoldan gidiyorsunuz. Yeşilliğin sonunda bir köy var. O köyün ismi Kaynaklar. Burada da gene bir bahçe.
Her yer çiçekli görüyor musun?
Evet, aç daha şey oldu.
Bahar gelmiş, çiçekli böcekli.
Bunlar soldan mı gidiyorduk abi?
Sütleri görüyor musun?
Soldan git. Evet.
Sütleri görüyor musun sen?
Evet, burada süt satıyorlar böyle.
Aa, sütçüler burada demek.
E, burası süt ya, hayvancılık süt yapıyorlar.
Hmm.
Sadece hayvancılık sütü değil, sebze de var burada.
Hayır, sebze var, süt var, sütleri böyle yollara koyalar, satıyorlar. Her şey var.
Koyun sütü de var, inek sütü de var ha.
Keçi sütü de var.
Ya işte büyük şehirlerde böyle alanlar bir nefes oluyor gezmek için.
Ne kadar mesafe var ona bakalım.
Her şeyi satıyorlar bak burada yolda. Bir köy yumurtası diyorlar, satıyorlar.
Köy yumurtası da var anne.
Oğlum nereden biliyorsun ya köy yumurtası?
Sapsarı. Ama bilmiyorsun değil mi? Belli olmuyor.
Tabii öyle şey yumurtası da var.
Aha, dağların eteğine geldik be.
He, evet.
Kaynaklar köylük bir yer, dağlık, çamlık, suyu bol, yerden çıkıyor su.
Kaynak suyu çıktığı için mi kaynaklar demişler acaba?
Tabii tabii yerden çıktığı için dere var, dereye akıyor.
Böyle gözlemeciler var değil mi yol boyunca?
Gözlemeciler var burada. Gözlemesi meşhur buranın. Buranın bahçesi aşağıda var böyle, nasıl yer ya?
Ne var? Bahçeli mi?
He?
Ha.
Hani bir yere gittik ki oradan daha çok güzel.
Geliriz tamam, bir gün buraya da geliriz.
Tabii geliriz.
Hadi binin devam edelim.
Yolun ortasında durmuş bir şeyler satıyor.
Allah'ım.
Ne satıyor orada?
Ne satıyor? Ha, tatlı satıyor.
Baksana şu arabalara, demek ki buraya çok gelen oluyor.
Bunlar erken gelmişler işte.
Yazın. Ondan herkes sattığını dışarı çıkarıyor.
Siz Çınar'ın orada arabayı durdur, ben park edeyim bir yere.
Evet. Hı.
Evet, köylüler ürünlerini satıyor böyle yol kenarlarında.
Sorurum ya, genel oturuyorsa alırım. Değil mi Süleyman?
Gelmiyor.
Ne alacağız anne?
Genel filan bak ser ser. <laughs>
Aa ne güzel.
Portakal fidanı satıyorlar.
Aa. Bak bak bak.
İşte çınar gözüktü tam karşımızdaki. Dev çınar. Asırlık.
Bence budur.
Evet, çınarın yanına geldik.
Geldik.
Çiçeklere bak Süleyman.
İleride sağa yanaş.
Tamam, anneyi indirecek.
Siz yine ben arabayı park edeyim.
Aa.
Oo maşallah, boş yer yok.
Ha benim benim. <laughs> Çekime geldim gene buraya.
Sarmaşık iki tane on beş, üç tane yirmi.
Bizim enginar da var üç tane.
Sağ ol. Maydanoz ne kadar? Maydanoz ne kadar?
Dur maydanoz da alacağız, bekle.
Bak işte zepseler, meyveler köy yerinde taze taze. Bunları alacağım, kanalıma atacağım.
Enginar hangisi abi?
Gözümü geç buraya, bu yan taraf yapar.
Dur, gelin alı.
Enginar aldım, böyle büyük büyük, üç tanesi on lira. Ama bir de gelincik otu aldım. Daha yeni kopmuş, küçük küçük, tazecik, çok güzel. Ama tabii bunları köylüler bahçesinden filan topluyor. Onlar daha hale neler var neler var onlardan da alacağım.
Evet, çınarımız nerede? Çınarı bir gösterelim.
Çınarımız burası. Şimdi daha iyisini de göstereceğim
Alo Ayda.
Evet, çınar bu şekilde.
size.
Bu sadece gövdesi dev bir çınar.
Bulamayız. Ya da anne burada otursun, biz gidelim Çınar'ı tanıtalım.
Sen otur, biz anneyle gidelim.
Anne kalktık mı masayı kaparlar. Biz Çınar'ı tanıtalım. Çınar'ı gösterelim. Kalktık mı masayı kaparlar. Biz Çınar'ı göstermeye gidelim. Sen otur burada.
İyi bakalım, gösterin, tanıtın, ondan sonra bir de ben göstereceğim.
Ne yapıyoruz? Gidiyoruz mu Seher?
Sen de mi göstereceksin?
<laughs> Sen, sen de mi göstereceksin? İlla sen de göstereceksin.
E canım, o zaman siz tanıtın hadi Çınar'ı.
Tamam.
Gel Çınar'ı gösterelim de.
Tamam. Mikrofonu al.
İşte size bahsettiğim Kunduracı Çınarı bu. Bin yaşında bir çınar bu. Etrafı da dört buçuk metreden daha fazla. yirmi beş metrelik bir boyu var. Yani bin senedir burada duruyor. Dalları kesilmiş. Kesilen dallar da kapatıldı. Tam olarak hangi malzeme kullanılıyor bu konuda bilmiyorum. Ama bu kesildiklerinden sonra çınar artık çıkmıyor. Etrafını da
Evet sen papağanı tanıt bakalım.
Hadi be, o bana saldırır vallahi.
<laughs>
Ben ona çok bir böyle şey gördüm.
Ne gördün?
Aa, ne diyorlar?
Üzgün ve süzgün mü?
Hayır. <laughs>
Korkuncu mu? Ne korkuncu be, şirin bir şey.
Ne diyorlar ya? Ay aklıma gelmedi.
E, pazara doğru gidelim mi? Ne yapalım?
Gidelim, anneyi alacağız ama pazara.
Anneye doğru gidelim hadi.
Hadi anneye doğru gidelim. Nerede anne, nerede kaldı ya?
Şuradan git, şuradan git. Ben biliyorum.
Asabi asabi. Heh. Bak bak nasıl. <laughs> Abi.
<laughs> Isırıyor, ısırıyor.
Bak burada da kediler var. Şu kedi çok güzelmiş. Bak bak renge bak. Aa çok güzel bir renkmiş.
Sarı renk. Biraz pembemsi.
Biraz.
Neredeydi anne ben?
Anne şuralarda.
Ha.
Ha şuradan tamam.
Anneyi kaybettik ha.
Kocaman bak adamın
Keyfin nasıl? Gezdik geldik, tanıttık.
İyi yaptınız vallahi. Benim yerime siz tanıtmışsınız.
Pazara gideceğiz. Gelecek mi?
Tabii bir burayı tanıtmayacak mısınız?
Yeter, ne yapacağız burada?
İyi tamam o zaman.
Çay kahve içmeyeceksen gidelim.
Başka yerde içeriz.
Hayır, başka yerde içelim. Burası çok kalabalık.
Bak
İyi gezmişsiniz vallahi.
İyi tamam hadi.
Benim yerimize siz gezdiniz. Burası çok kalabalık.
Biz hafta içi geliriz bir daha. Bak bak macuncu var.
Gözleme yapıyorlar bak burada taze taze.
Anne şu ot ne? Şey değil mi? Hardal otu.
Bu ot ot. Eskilemesi oluyor.
O ne? O ne orada?
Onu bilmiyorum işte, onu ben de yeni görüyorum.
Tere mi?
Aa.
Anam bilmesi lazım o tereyi. Aa, tamam tamam tamam.
Ben de biliyorum.
Tere.
Aa, ben hiç görmedim böyle tereyağı.
Tere. Yok oluyor böyle tere dolu ya. Ne kadar demeti bunların?
Eski tereler böyleydi.
Aa.
Alalım yeşillik.
bir liraymış al anne ya, iyi.
Ya dönüşte mi alsak şimdi?
Dönüşte alalım hadi.
Demet, demet büyük. Dönüşte gelemeyiz edemeyiz buraya.
Dönüşte alırız hadi.
Arabayla çıkarız oradan.
Buradan gireceğiz abi.
Ama buraları gezeceğiz daha ya.
Şimdi parayı çıkar ver al falan bir şey yok. Uzun hikaye de ondan. Ben toplarım onları, merak etmeyin. Bak erişte satıyorlar. Köy yumurtası var orada.
Tarhana var, erişte var.
Tarhana nerede gördün? Ha evet evet arkada tarhana var. Her köşede gözleme var taze taze.
Şeyler falan değil.
Orada da gözleme var. Gözleme börek bak şurada. Sabah börekleri yapıp getirmişler anne.
Her taraf, her tarafta közleme, çay bir yandan ocakta. Domatesler güzel domates, kırmızı kırmızı. Gel bakalım şu otlara bakalım. Ben eheli
Şey, baklava mı büzme mi ne oluyor?
Bükme, saray bükmesi.
Bükme. Ha.
Hayırlı işler teyze.
Saray bükmesi.
Gel. Sağ olun.
Burada sabun bile var.
Zeytinyağından yapılmış doğal sabun. Rumlar kendisi yapıyor bu sabunu. Her şey var.
Da değil yani. Bu nasıl bir peynir her tarafı
Bunun ötesi oluyor.
Bu küflü peynir.
İşte
Küflü peynir değil mi?
Evet, küflü peynir onun adı.
küflü peynir var.
Buyurun efendim.
Otlu peynir var.
Hayırlı işler abi.
Bak o çok lezzetli ablam.
Çekiyorum abi.
Bu
Elde mi yapıyorsunuz bunu? Değil değil mi?
Doğal kendim yapayım abi.
Hemen verin.
Kendiniz mi
Her
Konya'da.
yapıyorsunuz?
Valla.
Ha. Peyniri mi kendiniz yapıyorsunuz?
Yörük peyniri anne.
Yörük peynirleri, sucuklar burada bulabilirsiniz.
Sucuk yapıyor.
Her türlüsü var bak. Bu ayrı, bu ayrı, bu ayrı.
Artı zeytinyağları da var.
Sucuklar ayrı.
Zeytinyağı kendimizin bak.
Zeytinyağlar ne kadar?
Hadi abi içeri dolu bak on ton var.
Ne kadar zeytinyağı?
on sekiz lira ama tadına bak.
Aa, on sekiz.
Yemeye doyamazsın.
Aa, fiyat da iyiymiş.
Bak zeytinyağı istiyordunuz, on sekiz lira kilosu zeytinyağı.
İzmir'de olanlar, zeytinyağı soranlar vardı. Kaynaklara gelirsiniz. Kilosu on sekiz liradan zeytinyağı bulabilirsiniz.
Ama bak hacı, hacının yeri bak gir içeri.
Gir, çek içeri, çek içeri.
Çekelim içeriği.
Kendim alın.
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Hayırlı işler abi.
Sağ olun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İşte bazlama yapıyorlar bak. Benim yaptığım bazlamadan ne güzel sıcak sıcak yiyorlar.
Böyle odun ateşinde lezzetli. Eline sağlık abla.
Teşekkür ederim.
Buyurun ikram edelim.
Bazlama ekmeği bu oluyor demek.
Şimdi hakiki zeytinyağımız, buranın yağı, kendi malları on sekiz lira. İşte bak böyle büyük büyük vidanlar dolu. Siz yağ isteyediniz benden.
Abi neresi burası? İsteyenler buraya gelsin.
Buca Kaynaklar Mahallesi.
Tamam.
Buca kaynaklar daha evin içi dolu. Onları da göstereceğim size.
Abi ne kadar bazlamalar burada kaynak?
Üç buçuk lira.
Üç buçuk lira. Evet, üç buçuk lira, üç tane on lira bazlama satıyorlar burada. Fiyatlar gerçekten çok uygun. Burada bir çınar daha var. Bu ondan nispeten biraz daha ufak. Ama altı bu şekilde boş. Bu arada biz biraz daha yeşillikler aldık.
Üç lira diye tanesi.
Burada da böyle suyumuz akıyor. İki çayımız var, bir ayran.
Ayran şöyle al anne ayranını.
Evet anne. Geri dönüş yolculuğumuz başladı mı?
Yolculuğumuz başladı. Eve doğru gidiyek ağır ağır.
Çok uzakta değil herhalde, değil mi?
Yok değil uzakta.
İyi bakalım. Şoför yerini al bakalım hadi.
Şoför de var.
<laughs>
Bu yeni şoför.
Eski şoför kim?
Sensin eski şoför.
<laughs> Eski şoförün pabucunu dama attınız değil mi?
<laughs> Attık, yeni şoför aldık.
Eski şoföre verdiniz kamerayı, bu öne çek beni dediniz.
E, zanaatı o onun zaten.
Aa. <laughs> İyi bakalım hadi gidelim.
Biz yolu kaybettik. Bir de camlar kirli. Camlara bir su versek şey yap. Yapamıyorum.
Burada mangalcılar var galiba. Ya da birileri var.
Bence mangalcıları boş ver de bir yerde soralım.
Dönelim galiba değil mi? <laughs>
Daha şu köprü çıkıyor mu yoksa?
Sorun.
Bilmiyorum.
Sorursanız daha iyi olur.
Çıkabilir o köprü.
İki tane yol ayrılıyor yani.
Bir insan yok.
Mangalcı da değil. Bir yere çıkıyor ama artık nereye çıktığını bilmiyorum.
Bence başka bir köye de çıkabilir. Evet Saniye anne, şu an itibariyle kaybolmuş bulunuyoruz.
Bilmiyorum.
Bir şey söyle.
Yok canım, kaybolmak gittiği yere kadar giderik.
<laughs> Başka köylere gidiyor herhalde bu yolla.
Aynen. Gittiği yere kadar. <laughs> Ya Buca'ya çıkacağız, Buca'ya. Nereden çıkıyoruz?
Sol, sol.
Sol değil mi? Tamam abi, sağ olasın.
İleriden sol, bir daha sol.
Tamam.
Sağ ol abi.
Evden.
Evet. Üstün araştırmalarımız sayesinde yolu bulduk.
Burası değil değil mi? İleriden.
Değil değil, evden dedi ya.
Buradan sol, buradan sol, buradan.
Abi ileriden dedi adam ya.
Buradan mı?
Ha ileriden mi dedin?
Ha biz bu yoldan gittik ya. Allah, merkeze giriyoruz abi ama.
Ya gir gir. Merkeze girmeden nasıl çıkacaksın? Merkezden geçtik zaten.
Arkadan şöyle gitseydik.
Yolu bulabileceksen git sen.
Ya
<laughs>
Ha.
bulunur mutlaka bir yer.
Ufacık köyde kayboldunuz ya.
Ana.
Evet gezdik geldik anne.
Şimdi gezdik geldik, evde yemeğimizi yiyeceğiz.
Ne var yemekte?
Yemekte kuru fasulye var, pilav var, çorba var.
Ha, güveçte kuru fasulye. Hmm, hadi.
Oo kuru fasulye. Hadi gidelim o zaman evimize.
Hadi aç kapıyı sen.
Çorbayı da ya.